Kur'an insani manada hayat nizamıdır. Aile düzeninde, bireysel yaşantıda ve devlet düzeninde Kur'an hayat nizamıdır. Bir bireyin ahlaki değerlerini ilahi manada yönlendirir Kur'an. Bir ailenin ahlaki yapısını Kur'an ilahi manada yönlendirir. Ve bir devletin e, yönetimini, sistemini ve bütün hukuki değerlerini ilahi manada yönlendirir. Ancak Kur'an'a ne yazık ki en büyük zarar şu anda şarkiyetçi müsteşriklerden değil, onların içimizde maşalığını yapan ve Kur'an'ı ebced hurufi ile, ilmi ebcedle, ilmi cifirle tahrip etmeye çalışanlardır Kur'an'ın en büyük düşmanı. Ebced hurufu Kur'an ile bütünleşmeyecek kadar basit, sade ve akla uygun, yani kişinin aklı ile oluşan bir sistemdir. Kur'an ayetlerinin manası ve açılımı nettir, sadedir, anlaşılırdır. Sahabe nasıl Kur'an'ı anlıyor idiyse işittiği zaman ve okuduğu zaman, her mümin de Kur'an'ı okuduğu zaman, işittiği zaman anlamalıdır ve hayatına aksettirmelidir.